Evet, günaydın. Bugün <clears throat> rest günü. Dinleneceğim, editimi yapacağım. Bir iki saat aram var. Editleri hallettikten sonra bir ders vereceğim. Sonra gene bir aram var. O arada esneme falan yapacağım. Bugün böyle e, kalan bilgisayardaki işlerimi hallederim. Esneme yaparım. Belki kardiyo yaparım duruma göre, nasıl hissettiğime göre değişir. Bu şekilde ilerleyeceğim. İki ders daha verdim. Dinlenme, yani kendimi biraz böyle iyi hissediyorum bugün. Ee, açlığa da alıştım. Karın antrenmanı yapacağım <laughs> bir on dakika falan. Ee, canım sıkıldı çünkü antrenman da yapmak istiyorum. Çok yormayacağım. Sadece biraz e, karnıma odaklanıp karın bölgesi için dayanıklılık üzerine çalışacağım. Ondan sonra da esneme yaparım biraz. Sonra zaten <clears throat> kırk dakika sonra falan bir dersim var. Sonra bir saat aram var. Videoyu tamamlayacağım, videoyu bitireceğim. Ondan sonra da gene bir yemek yerim falan, öyle geçer.
Günü bitirdim, eve geldim. Acayip yorgunum, çok açım. Böyle edit yaptığım, işte dinleneceğim dedim, yani rest yaptım. Aktif bir dinlenme oluyor tabii. on beş yirmi dakika falan karın çalıştım. Ondan sonra esneme yaptım. Sonra derslerimi verdim. Bilgisayarda edit işlerini hallettim. Akşam yemek yedim falan. Saat sekiz gibi salondan çıktım, eve geldim. Ev işleri asla bitmeyen, işte süpürmesiydi, silmesiydi, bilmem ne bilmem ne. Onlarla uğraştım. Şimdi yumurtamı yaptım. Yumurtamı yiyeceğim. Ondan sonra da dinlenmece. Bugünü sonlandırıp yarın tekrar itiş antrenmanı olacak. İtiş antrenmanı yarın çok büyük ihtimalle, hatta öyle gözüküyor ki neredeyse sadece omuz odaklı olacak. Göğsüm hala sağlam acıyor. Tam iyileşmedi ki, yani bundan bir sonraki itiş antrenmanına kadar anca toparlar diye düşünüyorum. O yüzden göğsü çok zorlayacak, hatta zorlayacak hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Omuz odaklı bir antrenman olur. Omuz triceps gibi yaparım. Ertesi günde gene çekiş antrenmanı olacak.
Ya da bir araya bir gün rest koyup ondan sonra çekiş bacağı tamamlayabilirim. Ona kas durumuma ve enerji durumuma göre bakacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.